Sen şimdi bırak, kadınlar çarşamba geliyor mu?
Hep beraber geliyoruz.
Sen ne giy?
Seni yalnız bırakır mıyız?
Dinle.
Efendim,
Ne giyiyorsun belli değil.
yerim bir şey.
Tamam. İyi, iyi sevindim kız. Gelin gelin. Ay yaşasın. Bakayım. Oo, çocuklara bak. Ah. Tabii. Balık aldım, balık.
İyi yapmışlar.
Ondan sonra biraz çocuklara veririm. O biraz da ben yerim. Ondan sonra iki tane, son iki kalmış.
İki tane mi aldın? Çok sana.
Ama benim iki tane de çocuk var evde işte. Onları da bir küçük yaparım. Ondan aman bir beğenmişler o mısır elbiseni. Ama herkes diyor ki o elbise 500 lira olamaz.
Kaç yüz lira?
Kaç liraysa kaç lira.
500 lira şey.
Anne gözün oynuyor, anlıyorum.
Hülya bile dedi Aydın inanamadı. Ben ucuz verdim dedi. Biraz evvel konuştuk aşağıda. Aşağıda Hülya.
Anne gözün oynadı.
Hülya'ya sor.
Tam.